Çocukların olay yerinden bulduğu bira kutusunun üzerinde parmak izi tespit ettim.
Sabıkalı mıymış?
Evet başkomiserim. Adem Hasdemir. Üstelik trafik cezaları bayağı bir kabarık. Bir kere alkollü araç kullanmaktan, bir kere de aşırı hızdan kaptırmış ehliyetini.
Aradığımız adam olabilir.
Umarım öyledir.
Başkomiserim.
Ne oldu Selim?
Emre kaskı alan kişinin I P adresini bulmuş.
Ediz Küçük, yirmi beş yaşında.
Geçen gün internetten bir kask satın almışsın.
Ee, ne var bunda?
Nerede o kask?
Bende değil.
Ne demek bende değil lan? Almışsın ya işte kaskı.
Aldım da kendim için almadım ki, ev arkadaşım için aldım.
Adamın verdiği adres burası. Aşk olsun başkomiserim ya. İnsan böyle bir şey söylemez mi?
Emin değilim dedim ya. Bahar'ın evindeki dergilere bakıyordum. Necati Kaya diye bir adam hakkında bir röportaj vardı. Kaya motor kursunun sahibiymiş.
Tanıdınız değil mi?
Motor kursundan değil mi?
Kimlik göstermeye gerek yoktur herhalde.
Buyurun komiserim, nasıl yardımcı olabilirim?
Haldun Ekmekçioğlu, yirmi dokuz yaşında.
Motorlara düşkünsünüz galiba.
Biraz.
Motor kursunda ne yapıyordunuz?
Arkadaşları ziyarete gitmiştim.
Bahar Taşkışla'yı tanıyor musunuz?
Kim?
Yalan söyleme lan. Nerede kask? Getir kaskı.
Ne kaskı?
Ev arkadaşınız almış internetten.
Vallahi benim haberim yok.
Demek haberin yok.
Yok.
Bu ne peki?
Ne diyorsun? Sence o mu?
Yani kesin bir alakası var. Yoksa niye kaskı geri almak istesin?
Birazdan anlarız.
Kaskın içinde hem Bahar'ın hem de adamın D N A'sını tespit ettik.
Ne?
Tamam, en iyisi ben tek gireyim.
Ama...
Selim, bana bırak. Tamam.
İyi misin?
Sana da anlattılar değil mi?
Cenk'ten bahsediyorsun.
Otur otur.
Evet, dinliyorum.
Anlayamadım. Ne?
Artık inkar etmenizin bir faydası yok. Kaskınızda Bahar'ın D N A'sını tespit ettik. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
En iyisi baştan başlayalım.
Biz arkadaşlarla barda takılıyorduk.
Hangi bar?
Bu motorcu arkadaşlarla sıkça gittiğimiz bir bar var.
Pardon ya, siz de motor kursundansınız değil mi?
Evet.
Necati'yi tanıyor musunuz?
Yakın arkadaşım olur, ne oldu?
Belki burada rastlarım diye gelmiştim ama.
Ha yok, gelmedi bu gece.
Otursana. Belki birazdan gelir.
İyi, hadi bir bira içeyim.
Bir bira yollar mısın buraya?
Ne var? Bıktım artık yalanlarından. Gelme istemiyorum.
İyi misin?
Sorma, felaket bir gece geçirdim.
Meğer erkek arkadaşıyla kavga etmiş. O yüzden morali bozukmuş.
Sonra ne oldu?
İçtik, sohbet ettik, sonra eve gittim.
Hepsi bu mu?
Evet.
Ya kask?
Kalkarken orada unutmuşum. Herhalde o almıştır diye düşündüm. Çünkü sabah uyandığımda kask yoktu.
Oo beyefendi, kalkabildiniz demek.
Dur be oğlum. Başım çatlıyor.
Sen dua et dün gece kafayı patlatmamışsın.
O ne demek o?
Amma da içmişsin ha. Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Yo.
Gerizekalı. Sarhoş sarhoş motor kullanmışsın. Üstelik kasksız.
Kasksız mı?
Evet, geldiğinde kask yoktu.
Nasıl yoktu ya?
Ne bileyim ben, nerede bıraktıysan artık.
Sonra barı aradım. Orada da değildi. Arkadaşlar da almamış. Ben de Bahar almıştır diye düşündüm.
Arayıp sormadın mı?
Telefonu yoktu ki bende. Kursa gidince sorarım dedim. Ama sonra motor forumlarından birinde gördüm. Satılıktı. Ben de geri aldım.
Arkadaşın almış kaskı.
Ha evet, işim vardı o gün. Ediz aldı.
Güzel hikaye.
Komiserim siz ne derseniz deyin ama gerçek bu.
Hepsi bu mu yani?
Aa, bir ara biri geldi bara. Bir kadın. Tartıştılar biraz.
Kadını tarif edebilir misin?
Hatırlamıyorum komiserim. Çok sarhoştum.
Ulan sen öküz gibi iç, kendi adını hatırlama, sonra da sana inanmamızı bekle.
Ne oldu? Gencer'den vazgeçtin galiba.
Ya vazgeçmedim vazgeçmesine de yani bunun da ondan aşağı kalır yanı yok.
Kızlara ulaştın mı?
Konuştum. İkisi de Haldun'u doğruluyor. Adam çok sarhoşmuş, masadan bile kalkamamış. Sonra kalkmış kızlar.
Yani Bahar'la yalnız kalmışlar.
Evet.
Nasıl bulamıyorsunuz adamı ya? Bulamadım ne demek ya? Adamın adı belli, sanı belli.
Bütün arkadaşlar seferber olduk komiserim.
Bana bak, o adamı gidiyorsunuz, buluyorsunuz, bulmadan da gözüme gözükmek yok, tamam mı? Tamam mı?
Baş üstüne komiserim.
Hadi. Nereden böyle?
Bara uğradım. Barmen Haldun'un söylediklerini doğruladı. Ertesi gün kaskı sormak için aramış.
Çıkarken görmüş mü?
En son bir kızla oturuyormuş ama çıkarken farkına varmamış.
Yani birlikte gidip gitmediklerini bilmiyoruz.
Maalesef. Ama kadın fotoğrafından tanıdı.
Ebru değil mi?
Merkeze aldırdım.
Sapıklar ya.
Savcılığa şikayet edeceğim sizi.
Aa ne güzel. Demek duygularımız karşılıklı. Artık savcılığa götürdüğümüzde seni ne dersin şikayetine?
Anlayamadım. Niye götüreceksiniz?
Cinayet gayet iyi bir sebep bence.
Saçmalamayın lütfen.
Bahar'ın öldüğü gece yanına gitmişsin.
Ne?
Boşuna numara yapma. Barmen seni teşhis etti.
Avukatımı istiyorum.
Vallahi o bile kurtaramaz seni, kusura bakma. Sen iyisi mi? Ne biliyorsan güzel güzel anlat.
Avukatım gelmeden tek kelime dahi konuşmayacağım.
Nuh diyor, peygamber demiyor.
Çağırdın mı avukatı?
Ya çağırdım çağırmasına da yani suçsuzsa niye avukat istesin ki?
Çünkü en doğal hakkı.
İyi de...
Selim, avukatı çağır, sonra tekrar sorgularsın. Emin olmak için de arama yazını çıkart. Arabasına bakalım.
Baş.